TEPAV Merkez Direktörü, eski IMF ekonomisti Doktor Burcu Aydın'la birlikte konuşacağız enflasyon verilerinin ayrıntısını. Burcu Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, şimdi yıllık bazdaki artışa bakıyorum, 35,41 seviyesinde, aylık bazdaki artış ise 1,53'lük bir artışa işaret ediyor. Şimdi manşet verinin altında ise ikinci baktığımız buradaki kırılım mal enflasyonu 1,43, hizmet enflasyonu da 1,74. Dezenflasyon sürecini destekleyen bir veri geldi ki şu anda piyasa 2,35'lik artıda bir tepki veriyor. Manşeti değerlendirelim önce, alt kırılımlara birazdan geçeceğim. Ne dersiniz?
Elbette manşet enflasyon biraz önce de sizin iletmiş olduğunuz üzere aslında genel olarak beklentiler içerisindeki en düşük beklenti tabanına da yaklaşık bir oranda çıkmış oldu ki bu artış aslında özellikle kur tarafındaki geçişkenliği, yine meyve sebze fiyatlarındaki don etkisi kaynaklı yansımaların da etkisiyle beraber aslında ben dahil birçok ekonomist çok daha yüksek bir Mayıs ayı enflasyonu bekliyorduk. Bu yüzden biraz önce sizin de söylemiş olduğunuz üzere aslında TÜİK tarafından sürpriz bir Mayıs ayı enflasyonu açıklanmış oldu. Ancak bu verinin alt detaylarına baktığımız zaman hani bu faiz indirimde kapı açılır mı açılmaz mı sorusu bence biraz daha düşünmemiz gereken bir konu diye değerlendiriyorum.
Peki alt kırılımlarına şöyle bir geçelim o zaman. Hemen şöyle bir mal enflasyonundaki aydan aya geçişkenli bir aydan aya artış konuşalım. Gıda ve alkolsüz içeceklerde 0,71 geri çekilme, eksi 0,71. İşlenmiş gıdaya bakıyorum, eksi 3,01'lik yine bir fiyatlarda geri çekilme. Taze meyve sebzeye bakıyorum. Taze meyve sebzede 4,67'lik bir geri çekilme, yani gıda tarafında aslında eksi bir fiyatlama, işlenmiş gıdada ise 1,39 yine görece düşük bir enflasyon geldiğini görüyoruz. Diğer işlenmiş gıda tarafında 1,5'luk, ekmek ve tahıl tarafında 1,17'lik bir artış var. Burcu Aydın, yani az önce gıda tarafına atıfta bulundunuz. Gıdanın kalemlerin tamamı neredeyse eksiye işaret ediyor.
Evet, aslında gıda tarafındaki TÜİK enflasyonu, Mayıs ayındaki aylık enflasyonda bu derece düşüş de biz dahil, TEPAV dahil bu alandaki ölçüm yapan birçok kuruluş tarafında aslında böyle bir düşüş konusunda genel endeks içerisinde biz de bir ölçümleme yapamadık maalesef. Ki bizim TEPAV tarafında gıda fiyatlarını ölçtüğümüz endeksimiz olan TEPAV Gıda Fiyatı Endeksi TEGE adında bizim ölçümlediğimiz ve her ay yayınladığımız fiyat endeksinde de biz aylık fiyatların %1,5 oranında arttığını hesaplamıştık ki aslında daha önceki aylarda bizim fiyat endekslerimizle TÜİK enflasyon arasındaki farklar aslında oldukça minimaldi. Ama Mayıs ayında oldukça yüksek bir açılma olmuş oldu. Biraz önce sizin ilettiğiniz üzere aylık 0,70 TÜİK tarafındaki gıda enflasyonundaki düşüşe karşın biz %1,5'luk bir artış ölçmüştük. Ki bizim endeksimiz içerisindeki ölçümlemelerde esas olarak aslında e-perakende tarafındaki ölçümlerden kaynaklanıyor. Yani hem birebir fiziki satışları biz kapsayamıyoruz hem de tabii ki işte pazar hali gibi ölçümleri hesaplayamıyoruz. Ama bu tarafa da bakan diğer endekslere baktığımız işte İTO olsun, Ankara enflasyonu ölçen Türk İş'in gıda enflasyon endeksi olsun. Buralardaki aylık gıda fiyat artışları çok daha yüksek. İTO tarafına bakacak olursak İTO'nun ölçümlediği gıda fiyatı endeksi %2,3'lük aylık artışı gösterirken Ankara tarafındaki gıda enflasyonu, Türk İş tarafından ölçümlenen gıda enflasyonu da %4,4 gibi çok daha yüksek bir orana işaret ediyor. Bu yüzden ben Mayıs ayındaki aslında diğer endekslerden bu kadar farklı oranda düşük gelen bir TÜİK enflasyonunun Merkez Bankası'na hemen ilk tek toplantıda faiz indirimi konusunda bir alan açmaması gerektiğini bu yüzden değerlendiriyorum.
Peki hemen şimdi bir de şöyle temel mallar tarafına bakalım. Temel mallar ise görece yüksek. Yani manşet 1,5'luk bir artışa işaret ederken temel mallardaki artış 3,26 Mayıs ayındaki artışa işaret ediyor. Giyim ayakkabı tarafında %7'nin üzerindeki bir artış dikkat çekici, 7,09. Yine dayanıklı mal burada altın hariç 2,79, 2,73 ve bunun yanı sıra diğer temel mallar tarafına bakıyoruz. 1,5'luk bir artışa işaret ediyor. Burcu Aydın, şimdi buradaki temel mallar hikayesinde giyim ve dayanıklı mal arasındaki oradaki sert artışı değerlendirecek olursak işte buradan dolayı da mı merkezin Haziran ayına ilişkin belki beklentinizi ötelemeniz gerektiğini söylüyorsunuz? Ya da nasıl mesela 3'ün altına, 3,5'un altına indi, 3'ün altına indirilecek bir enflasyon olacak temel malda?
Şimdi aslında temel mallarla giyim grubu birbirinden farklı dinamikler içeriyor. Giyim ve ayakkabı grubundaki yüksek artış tabii ki yeni sezona girişle beraber yeni fiyatların geçişkenliğinden dolayı mevsimsellik olarak yüksek gelen bir fiyat grubunu gösteriyor. Ama tabii ki temel mallar grubuna baktığımız zaman özellikle 19 Mart sonrasında yaşanan kur şokunun aslında parçalı bir şekilde enflasyona kur etkisi üzerinden, yani ithal edilen fiyatlar üzerindeki geçişkenliğini görmüş olduk. Zira aslında genel olarak açıklanan dış ticaret verilerine bakacak olursak da özellikle tüketim ithalatındaki yüksek artışın, yani yılbaşından bu yana geçen %12 civarındaki yıllık artış oranlarında tabii ki bu kur etkisiyle beraber de temel mallar grubunda, tüketici fiyatlarındaki temel mallar grubunda yansıdığını görüyoruz. Ancak Merkez Bankası'nın faiz kararı içerisinde sektör spesifiğindeki fiyatların genel gidişatına öte Merkez Bankası'nın tabii ki genel olarak değerlendirdiği iki tane temel unsur var. Bir, genel olarak Enflasyondaki, tüketici enflasyondaki genel dinamiğin ya da Merkez Bankası'nın deyimiyle eğilimin onun %24'lük orta nokta patikasını götürecek bir eğilimde olup olmadığı. Ki şu aşamada biliyorsunuz aslında piyasa anketleri tarafında da beklentiler %30'un biraz üzerindeki bir enflasyona oturmuş durumda.
Hı.
Bu yüzden Merkez Bankası'nın aslında esas hedefi %29 olan üst banttan ziyade %24'lük orta noktaya çekme konusunda bir irade ise bu özellikle önümüzdeki aylarda mevsimsellikten arındırılmış enflasyonun %1'in altında bir oranda artması anlamına geliyor. Bu da Merkez Bankası'nın şu aşamadaki koşullarda faiz indirimi konusunda erken davranmaması gerektiğini gösteriyor. Bir diğer konu da tabii ki Merkez Bankası'nın finansal istikrarı destekleme konusundaki görev ve üstlendiği sorumluluklar.
Evet.
Bu çerçevede de yine 19 Mart'tan sonra yaşanan süreçlerde rezervlerin hala biriktirilmesi gerektiği ve aynı zamanda döviz tevdiat hesaplarına biriken stresin de arındırılması gerektiğini düşünürsek bu konuda da aceleci davranılmaması gerektiği yine bir başka unsur olarak karşımıza çıkıyor.
Hemen şöyle bir de hizmetler tarafına geçelim mi o halde? Hizmetler kalemine de bakacak olursak hizmetler tarafındaki artış 1.74'e işaret ediyor. Yine aslında %2'nin altındaki artış dikkat çekici ama tabelanın yine üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Burada en büyük kaleme sahip olan kira. Kira gücünü korumaya devam ediyor. Bir önceki aydaki artış 3.20, daha önceki aydaki artış 3.39, yani ortalama 5 ile 3.5 arasında gidip gelen bir kira artışı var. Bu ayda ise ki artış Mayıs ayına ilişkin 3.10 seviyesinde oluyor. Hizmetin içerisinde en yüksek kalem. Bunun yanı sıra ulaştırma hizmetlerine bakıyoruz. Ulaştırma hizmetlerinde ise orada 0.99, haberleşme hizmetlerinde bir geri çekilme sınırlı ve diğer hizmetlerde ise 1.39. Kira tarafı sorunsalını oluşturuyor ama Merkez Bankası da diyor ki benim etki alanımın dışında. Nasıl çözülecek? Nasıl okumalıyız hizmetteki payı?
Elbette. Şimdi aslında genel olarak tüketici sepetinin kompozisyonuna bakacak olursak sepetin 3'te 2'sini belirleyen genel kalemler biraz önce sizin de saymış olduğunuz üzere gıda, ulaştırma ve konut yani barınma hizmetlerinden kaynaklanıyor. Bu 3'te 2'lik kısım yani en önemli kısımlardan birisi. Ama 3'te 2'lik kısmın içerisindeki en büyük kompozisyonlar içerisindeki Merkez Bankası'nın etki alanına bakacak olursak örneğin gıda tarafında Merkez Bankası'nın etki alanı oldukça sınırlı. Çünkü biraz önce bahsettiğimiz zirai don, yine benzer şekilde tarımdaki aslında yapısal sorunların özellikle ithalata bağımlılığın yüksek oranda olması gibi süreçlerde Merkez Bankası'nın faiz politikası ile etki alanı maalesef sınırlı.
Ulaştırma fiyatlarında yine özellikle enerjide dışa bağımlılığı görecek olursak Merkez Bankası'nın oldukça sınırlı bir etki alanı olduğunu görüyoruz ki burada aslında petrol fiyatlarının düşük süreçlerde seyretmesi Merkez Bankası'nın işini kolaylaştıran bir süreç. Hizmetler tarafına baktığımızda her ne kadar Merkez Bankası'nın eli biraz daha rahat olsa da kira fiyatları konusundaki, yani barınma konut tarafındaki barınmada kira fiyatlarındaki genel sorunun yapısal süreçlerden kaynaklanması da yine Merkez Bankası'nın faiz politikası ile etki alanını sınırlandırıyor. Ki burada özellikle Türkiye'nin nüfusunun hala yeterli derecede barınma ihtiyacını karşılamamış olması, afet gibi risklerin de yeniden konut artış ihtiyacını destekliyor olması da yine bu konut fiyatlarında gerek kira gerekse de genel olarak barınma ihtiyacını ilgilendiren diğer süreçlerde fiyat artışının önümüzdeki 3 yıl, 5 yıl içerisindeki artış trendinin momentumun aşağı çekilmesini oldukça zor kılıyor. Bu yüzden Merkez Bankası'nın işi sadece faiz politikası ile beraber bunu sürdürmesi oldukça zor. Ancak gelmiş olduğumuz noktada faiz şu aşamada piyasa konusundaki güveni ve genel olarak dezenflasyon sürecindeki gidişatı belirleyen en önemli sinyal göstergeler arasında yer aldığı için Merkez Bankası'nın burada maalesef erken bir gevşemeye gitme ihtimali yok. Ki bunu da en önemli bir şekilde risk priminin yüksek seyrettiği süreçlerdeki yaşanan döngülerde biz görmüş olduk. Ama genel olarak sizin sorunuza gelecek olursak, yani enflasyonun tek haneye indirilmesi konusunda mutlaka ve mutlaka biraz önce bahsetmiş olduğum bu yapısal konuların ele alınması gerekiyor. Yoksa faizle birlikte maalesef enflasyonun tek haneye indirilmesi tek başına yeterli değil ki bunun diğer taraftaki en sıkıntı konulardan bir tanesi de şu aşamada yaşamış olduğumuz üzere reel sektör tarafında çok sıkıcı ve boğucu bir sürecinde başlamış olması. Bu yüzden mutlaka mali, kurumsal, idari ve yapısal politikalarla desteklenen bir dezenflasyon programı olsun ki politika hedeflerine ulaşalım.
Peki, Doktor Burcu Aydın, bir tarafta da üfe verisi. Üfe verisini bu kez konuşacağız. Çünkü hep biz 17 aydır, 18 aydır şunu diyorduk. İşte üfe tüfenin altında kaldı şu kadar aydır. Bugün geldiğimiz noktada o döviz kuru geçişkenliği 2018'de bize şunu hatırlatıyor. %189'luk bir üfe artışını hatırlatıyor. Ardından bunun tüfeğe yansıması, makasın yukarıya doğru kapanmasıydı. Sonrasında ise döviz kurunun istikrara kavuşması, atılan adımlar, fiyat kontrolleri, tüm bu detaylarla birlikte ise bir miktar daha üfenin tüfe altında seyretmesini izlemiştik. Bugün geldiğimiz noktada üfeye bakıyoruz, aylık 2,5'luk artışa işaret ediyor. 2,48'lik artışa işaret ediyor. Alt kalemlere baktığım zaman ise burada imalat tarafındaki fiyat artışı daha görece düşük. 1,72, gıda ürünleri 1,74. Yani sektörel bazda bakacak olursak görece manşetin altında gelirken madencilik tarafındaki artışlar yine bir miktar daha düşükken işte diğer madencilik, taş ocakçılığı ya da metal cevherlerine bakıyoruz %5'lik ama genel olarak özellikle elektrik, gaz, buhar, iklimlendirme, üretim, dağıtım tarafında %12,5'luk bir artışa işaret ediyor. Ama genel olarak imalat tarafında da olsun, gıda ürünleri sektöründe de olsun manşetin altında gelen bir üfe var ama manşet %2,5. Bu nereye kapanacak? Yansır mı tüfeğe?
Elbette ki sonuçta üretici fiyatları içerisindeki yansıma nihayetinde tüketici fiyatlarına geçecek.
Hı hı.
Bundan önceki süreçlerde özellikle üretici fiyatlarındaki artışın, aylık artış oranlarının TÜFE'nin altında kalmasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi hem faiz politikası hem de reel kur kaynaklı özellikle ithal edilen fiyatların üretici tarafındaki fiyatlara geçişkenliğinin düşük olmasıydı. Ancak genel olarak bundan sonraki süreçte yani üfenin tek aylık Mayıs ayının yansımasının TÜFE'ye ne kadarlık etkisi olur derseniz bunun tabii ki tek aya bağlı olarak çok yüksek bir TÜFE yukarı çekici bir etkiden bahsetmemiz gerçekçi olmaz. Ama bundan sonraki süreçte en belirleyici olan konular içerisinde neler olacak? Tabii ki hem yapısal politikalar olacak, hem kur hem de para politikasının gidişatı olacak. Şu aşamada yapısal süreçlere ilişkin işte iklimle beraber konulan konulara bakacak olursak tabii ki gıda, özellikle üretici tarafındaki gıda enflasyonun yüksek artması olası görünüyor. Ama diğer tarafta hükümetin reel kur konusunda Merkez Bankası'nın yürütmüş olduğu politikalarla beraber nominal kurdaki artışın önümüzdeki dönemde de enflasyon altında gitmesine ilişkin beklentiler tabii ki ithal edilen fiyatlar kaynaklı üfe artışının yine sınırlı kalmasına sebep olacaktır. Yine benzer şekilde sıkı krediye erişim koşullarının devam ediyor olması, işte faizle ilgili yüksek süreçlerin devam ediyor olması da yine üretici fiyatları içerisinde özellikle iç talepteki baskılanmanın fiyatlara yansıtma marjının azaltılmasıyla beraber geçişkenliği sınırlandıracaktır. Bu çerçevede zaten esas belirleyici olan hem üretici tarafında hem de tüketici tarafında hem iç talep koşulları hem de bunların fiyatlama davranışları üzerindeki etkileri olacak. Ki bunun kırılması çok çok önemli. Çünkü şu aşamada beklentiler kanalıyla enflasyona bakacak olursak, enflasyondaki beklentilerin fiyatı belirleyen reel sektör tarafında, yani firmalar tarafında bir yıl sonrası için hala %40 civarında olduğunu görüyoruz. Bu fiyatlama davranışının kırılması da tabii ki tüketici enflasyona yansıtılacak fiyatlar açısından da en önemli belirleyiciler içerisinde yer alacak diyebilirim.
Peki, Yani Burcu Aydın, şunu da sormak tabii gerekiyor. Şimdi bir tarafta da büyüme kompozisyonuyla baktığımız zaman oradaki yavaşlama ve son çeyrek sonrasında birinci çeyreğe geçişlere baktığımız zaman daha bir yavaşlamanın kendini net bir şekilde ortaya koyduğunu görüyoruz. En azından para politikasının çıktılarını orada görüyoruz. Şimdi hal böyle olunca bir tarafta istihdama yansıması da atıl iş gücü de yüksek geldi 32 seviyesinde. Dolayısıyla para politikası 1,5'luk dezenflasyon sürecini desteklediğini de göz önünde bulundurursa, büyüme kompozisyonuna ve istihdam evet temel sorumluluğu değil ama sonuçta bir dinamik bu da. Dolayısıyla burayı da göz ardı etmez ve bir alan tanır mı kendine?
Bence burada önceliklerimize bakmamız gerekiyor. Ben geçen hafta yazmış olduğum köşe yazında da bu konuyu ele almıştım. Hatırlayacak olursak 2023 yılındaki genel ekonomi politikalarındaki değişimle beraber biz hükümet tarafında hem enflasyonun düşük hedeflendiğini hem de büyümeden feragat edilmeden bir yol patikası çizildiğini görmüştük ki hatırlayacak olursak 2023 Eylül ayında açıklanan orta vadeli programda da aslında hedef bu yıl sonu itibariyle enflasyonun %15'e düşürülmesiydi. Ama şu aşamadaki beklentiler %29'luk üst bandın yakalanması olasılığı üzerine kurulu. Yine benzer şekilde 2023 Eylül ayında açıklanan orta vadeli programda da bu yıl büyümenin %4,5 civarında olması bekleniyordu. Ama şu aşamada da beklentiler aslında %3'ün altında bir büyüme oranına sıkışmış durumda. Hatta 2,5'luk beklentiler de bu çerçevede daha çok ağırlıklı olabilir diye kendisini gösteriyor. Şimdi burada bir kere uygulanan politikaların ve bunların etkinliğine bakmamız gerekiyor. Ki burada işte sizin söylediğiniz üzere bu düşük büyüme ne kadar daha tolere edilebilir sorusu da bence buranın cevabında. Tabii ki faiz sıkılaştırmasına bağlı dezenflasyon programlarının bu kadar uzun bir sürece dayandırılmaması gerekiyor ki bu ekonomi literatürü içerisinde de özellikle şok etkilerle beraber bunun verilmesi, yani bir yanda ilacın yüksek yüklenerek aslında vücudun bağışıklık sistemini kuvvetlendirilmesi ve hastalıkla, yani burada enflasyon olan hastalıkla etkin bir şekilde mücadele edilmesi buradan kaynaklanıyor. Eğer biz bu ilacı vücuda yavaş yavaş verirsek ve bağışıklık süreci çok azalırsa bu montanı daha yüksek tutmamız gerektiği için örneğin işte bir kanser örneğini verici örnek gibi bu süreç maalesef vücut üzerinde, yani ekonomi üzerindeki tahribatını daha da arttıracak.
Evet. Hı hı.
Ama geldiğimiz noktada düşük büyüme ve yüksek enflasyon sarmalından nasıl kurtulacağız dersek tabii ki bunun cevabı yapısal politikalarla saklı.
Peki. Evet. Peki Doktor Burcu Aydın, çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için, detaylar için güzel bir gün diliyoruz.